Merhabalar. Kendini sürekli feda etme. Kendini paralama, yıpratma. Bir gün kıymetim bilinir diye, emeklerim fark edilir diye kendini sürekli paralama. Sırf bir gün değer görmek için kendini sürekli feda etmeyi bırak. Unutma ki bir kere yaptığını görmeyen, görmek istemeyen, bin kere yaptığını görev zanneder. Senin yaptığın iyilikler, senin yaptığın hizmetleri sanki sen bunları yapacakmışsın gibi, her gün senin görevinmiş gibi zanneder. Halbuki sen kendini düşünmelisin. Kendini sürekli böyle feda etmemeye çalış. Kıymetim bilinir diye, bir gün kıymetim bilinir diye, emeklerim fark edilir diye sürekli kendini yıpratıyorsun. Sürekli çalışıyorsun, emek veriyorsun. Kendini paralıyorsun. Yapma, etme. Sırf bir gün değer görmen için, bir gün değer görmek için kendini bu kadar sürekli feda etmeyi bırak artık. Yıpratmayı bırak. Yazık ediyorsun kendine. Unutma ki bir kere yaptığını görmeyen, bin kere yapsan da bu hizmeti gene görmeyecektir. Ve tam tersi, bin kere yaptığını görev zanneder. Senin görevinmiş zanneder. Senin gece gündüz yaptığın hizmetleri sanki senin bir görevinmiş gibi, kendini, seni bir hizmetçi gibi görür. Yıpratma kendini. Yazık ediyorsun. Bir gün kıymetim bilinecek diye kendini öldürüyorsun. Kendine eziyet ediyorsun. Kendini yıpratıyorsun, paralıyorsun. Yazık. Etme bunları.